Vatandaşlarımız isyan ediyor. Lütfen HDP ile ilgili aramıza mesafe koyalım. Lütfen.
Siz diyorsunuz ki HDP'ye bakanlık verilebilir. Buradan bunu anlıyorum.
Elbette verilebilir. Her
HDP'yi terör örgütü görmüyoruz.
Biz aylardır ne diyoruz? HDP bizzat bana sorulan bir soruya verdiğim cevap. HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum.
Ey Gazi Tarkan, bugün nerede mi görecektin?
PKK'ya terör örgütüdür diyebiliyor musun Osman Bey?
Şimdi duruşma salonumuzda olduğumuz için sen şu anda çekim yapıyorsun.
Çekim yapıyorum, doğru.
Sen başın sıkıntıya girer.
İsrail'de siz Filistin Kurtuluş Örgütü'ne terör örgütü diyor musunuz?
Berez Ekrem İmamoğlu.
Sayın Demirtaş'ın açıklamalarının içeriği çok güzel. Yani kardeşlikte.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz.
HDP eşittir PKK. Eşittir.
Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yazıklar olsun.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yazıklar olsun.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yazıklar olsun.